Burada yedi tane almamı istiyor. O zaman diğerini de boyarım. Toplam şu an altı tane eşit parça almış oldum. Ben de burada yedi istediği için bunu da bir tanesini boyuyorum. Yani alıyorum. Ve toplam yedi eşit parça almış oldum. Şimdi buna geçelim. dört eşit e, parçaya bölmüş bir şekli. Sonra on iki e, eşit parçasını da almış. Ben dört eşit parçaya bölüp nasıl on iki parçasını alırım? Şimdi ben bir tane şimdi bakalım. Bir tane şekli dört eşit parçaya böldüm. Ve dördünü aldım. Ben de on iki tane almamı istiyor. Ben şu an daha dördünü aldım. O zaman bir tane daha dört eşit parçaya bölünmüş bir kesir çizerim. Onu da bölerim. Onu da yani e, alırım. Şimdi sekiz eşit parçaya böl, sekiz eşit, e, dört eşit parçaya bölüp sekiz eşit parçasını toplamda aldık. Sonra e, ben de burada on iki istiyor. O zaman bunu da boyarım. O zaman şimdi de e, on iki eşit parçasını almış oldum. dört, sekiz, on iki. Evet. E, yanındaki, buradaki kesirlerimizi böyle gösterebiliriz. E, şekilde böyle gösteririz bu kesirlerimizi.